Doktora zarar verdiğin yetmedi, doğaya da zarar veriyorsun. Foxtrot durumu, şahısa silah var haberiniz olsun. Da zarar veriyorsun. Doktora zarar verdiğin yetmedi, doğaya da zarar veriyorsun. Foxtrot durumu, şahısa silah var haberiniz olsun. on on hareket kesti.
Bagaja polis mi sakladınız?
Ne oldu? Ne oldu? Sen doktoru rehine alırsın ha? Terbiyesiz herif. Pis illegal seni. on on hareket kestil memurum. Elinize sağlık.
İyiyimdir bu konularda biliyorsunuz.
Süpersin.
Yalancı Serdar mı?
Yalancı Serdar.
Bir yol verin abimize, bir yol verin abimize de geçsin. Yoksa hepimizi ezecek. Ananı sikeyim. Ananı götünü sikeyim. Ben dedim ama yol verin.
Ben dedim. Dur bir suni teneffüse yatayım ben.
Yapma teneffüs meneffüs. Çek elini kolunu be.
Ya senin ben anneni sikeyim. Bıktım lan hepinizden. Amına kodumun çocuğu. Anneni götünden sikeyim.
Can? Can? Ne diyorsun lan? Senin götünü sikerim bak.
Anladın mı?
Ha, başkasına satacaksın.
Evet abi ben ben o satış işini beceremiyorum ya. Ben de yok yani o hani böyle Rabbim yaratırken hani böyle karizma yüz, e, işte ağzın laf yapabilitesi yüz, seksilik yüz, şöyle bir yandan bak, yan karizma yüz, satış yeteneği yüz, sokakta satış yeteneği eksi bir. Yani Geri kalanı fullemek için oradan kısılmış diye düşünüyorum.
Eksi bir.
Onlardan buldum ama daha kullanmadım.
Anladım.
Ateş etmeye başlarsa zikzak yaparak koş. Bak oğlum kondisyonun da yok. Konuşmaya başlarsa yine aynı şekilde kaçmaya başla. Sağında... Dön geri, dön geri, dön geri. İyi misin lan?
Ya kimsenin bir yere geldiği yok.
Bir onu anlatır mısın?
Çocukmuşsunuz siz abicim ya. Biz gelsek zaten haber haber vermez gelirken haberin olsun ya.
Hayır, bak- Şimdi bak şunu söyleyeceğim.
Ha, söyle.
Ee, büyütmeye gerekecek bir olay yok. Ortada zaten bir olay da yok. Hani gerek yok böyle şeylere.
Evet yok.
Tatsızlık çıkmasına hiç gerek yok.
Evet yok.
Beyaz.
Zaten çıkarsa sana sor.
taraflı- İki taraflı sevilen kişilersiniz yani.
Zaten- Zaten çıkarsa zaten çıkarsa sana soracak
Belki belki seversiniz.
Ama açık kapısı
halimiz yok kardeş, tamam.
Şimdi hani bak şimdi sana şöyle söyleyeyim.
Hadi.
Hocam, hani- Kap-
Kap- kapat hadi kapat kapat. Aslan yürü. Şşş, kime la? Oğlum tutmayın lan beni, bir dakika dur. Tamam bir dakika sakin oluyorum. Abi şş, bir şey söyleyeyim mi? Bir posta koy şey var, Görkem var, Görkem senin dediğin.
Görkem kim oğlum?
Ha şey ya, bu tweet attığın çocuk var ya. Sıkıntı ne falan diyor.
Ee?
Bir posta koymuşum var ya, anam avradım olsun. Ben bile kendimden korktum amına koyayım.
Bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim vardı. Alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi
Ee? Sen ciddi olamazsın. Yeni combat pistol. Abi combat pistole bak sen. Sen ciddi olamazsın. Sen ciddi olamazsın. Kom o kombattı değil mi? O kombattı değil mi? Bakayım neymiş o? Aa dur, o sonradan onu geleni vurdu. Ege ne yapıyorsun?
Şey diyeceğim. Ya biz artık kendimize bir isim vermemiz lazım ya.
Ee,
Ben vereyim isim hemen.
Söyle.
Ver. Götten.
Götten. Bence güzel. Götten.
Bu olur bence. Bu arada okey ben.
Evet bugün.
Kim aldı?
Ee, Serdar Yüce.
Onun ben anasını
galiba.
Abi benim ev ortağım niye anasını sikiyor?
Senin de amına koyayım.
Ortaymış.
Ayıp ediyor.
Haydi.
Aa,
Ananı sikim. Havada durdum, şahitlerim var.
İn aşağı amına kodumun salağı.
Aptal. Aptal.
Ne, ne oldu ki? Sürüyorum kanka işte.
Hayır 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 hayır.
Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda, tam sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim vardı. Alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim Alacaklıyım Yıllardan acılara yürüyor korkmuyorum.
Peki Ege.
Arada bir kalp.